Nerede?
Amcacığım, e, Erzincan bu kadar kötü şeyler yaşamış ama bunun yanında da e, yemek kültürü de güzel yemekler var. Bunun yanında işte etli yemekleri olsun. Neler var yöresel olarak?
Yemeklere, yemeklere gelin cana kurban. Ben çocukluktan beri köyde yetişmişim. Köy hayatını iyi bilirim. Şehri, şehirli şey etmeyeceğiz, ortaya koymayacağız. Bir kere yokluk başta. Yani bugünkü refahı, saadeti hiç kimse bulamaz.
Evet.
Dünyada en çok cennet de dünya yüzünde derler büyükler bize, cehennem de dünya yüzünde.
Evet.
Ama bunda yokluk çekenler zorla yok, yokluk olsun diye gidip kahvede oturuyorlar, çalışmıyorlar ki.
Evet.
Devlet getir ekmek vere, peynir vere de götüre yakıt, kömür vere de götüre yaka. Yani şu refah içerisinde millet.
Evet.
Nankörlük ediyorlar. O zaman iş de yoktu. otuz kuruş amele çalışıyordu. Bu iş bulamıyorlardı çalışsa otuz kuruş, otuz beş kuruşa.
Anladım.
Bulamıyorlardı çalışsa bin dokuz yüz otuzlarda. Şu anda adama elli lira veriyorsun da işe götüremiyorsun. Gidip kahvede otur, sigarasını zibilleni ki gitmeye işte zorla fıkara olmaya çalışıyor. Yemeklere gelin cana kurban. Bizim Türkiye'de en başlı yemekler Erzincan'da ben gözümü açtım ki keşkek diye kendimeden yapılan bir yemek vardı. O en insanların en zenginleri bile yapardı. Yağlı keşkekler falan. Bir de sırın yaparlardı. Hamurdan açma, ekmekten açar yaparlardı. Şimdi belki okumuşsunuzdur. Evliya Çelebi de Erzincan'a dört yüz sene evvel geldiği zaman da kendisi burada bir düğünde kalmış.
Evet. Yazmış. Evet.
Düğünde şeydi, e, Melikşah'ın düğünü. Melikşah da bu Kavakyolu köyündeki erazinin sahibi, halen Kemah'ta defnedilmiş, Kemah'ta duruyor. O kendisinin kitabından okudum ben, ben böyle şeyleri çok meraklıyımdır. Diyor ki kırk gün kırk gece boyuna yemek verildi düğün için Melikşah evlenirken. Öğle yemekleri, kendime pilavı ve kayısı hoşafı yanı sırrına.
Evet.
Akşam yemekleri keşkek, yine kayısı hoşafı. Bir de şeyde zöhürde yatacakları zaman millet adet edinmişti. O zöhür yemek derlerdi. Herkes bile iki üç lokma bir şey yer yatardı sabah kahvaltısı gibi.
Anladım.
Şimdi tabii bunlar yoktur. Şu anda keşke gidip kimse yemek yapsan da beğenmiyorlar. Şeyde kendime pilavını da beğenmiyorlar. Herkes deyip benim yemeğim pirinç olsun, kaymak olsun, şu olsun, bu olsun diye.
Evet.
Yani refah buradan başlıyor. Erzincan'da en başlı yemekler kırk gün kırk gece Keşke yine kendime pilavı pişmiş yemişler.
Anladım.
Bunun bugün bugünün en lüks yemekleri buymuş. Demek ki Erzincan'ın en lüks yemek bunlarmış.
Evet.
Tava pilavı derlerdi. Bulgurdan yapılır.
Evet.
Onu yaparlardı.
Kelecoş var.
Kele, kelegoş yaparlardı. Kelegoşu hamuru açarlardı. Onu tepsiye sererekten onu iki çeşit yap, bir tatlılı yaparlardı. O zaman tatlı çok kullanılmıyordu. Türkiye'de bir tane fabrika vardı. Turhal Şeker Fabrikası.
Evet.
otuz bir kuruştu kilo, şekerin kilosu, kimse parası yoktu ki gideler.
Ha,
Yarım kilo alırlardı, on beş buçuk kuruş verirlerdi ki yarım kilo alırlar.
anladım.
Tamam mı? Bir dükkanda satılırdı. Şu anda zibil gibi şehirler şey doldu, şeker doldu. Halkın da yüzde kırkı hep şeker hastası.
Evet.
Tatlı diye alıştırdılar vücutlarını, hep şeker hastası olaraktan şekeri bir gün yasaklayacaklar.
Bu sıkıntıları çekilir. Evet.
Gıda olarak kullanmayın diyecekler. Niye? Zararını görecekler.
Evet.
Şimdi şeker suyu yemek hiç yemeyecekler. Millet şimdi başladı. Az kalıyorlar ki ayrana bile şeker katarlar. Yani o bakımdan şeker bütün hastalıkların başında geliyor. Ha şimdi vatandaşın yüzde kırkı hep şeker hastası. Hala şimdi hükümet arıyor. Geçen gazetede, ben günde beş altı gazete okurum. Geçen gazetede bir yazı var. E, Bolu'nun bir yerinde bir köyde köyün halkının yüzde doksanı şeymiş, şeker hastasıymış. Niye bu köyde bu kadar şeker hastası var da yanındaki köyde yüzde on beşte burada yüzde doksan diye araştırırlar ki bu neticeyi bulalar da bu derdin şekerden çıktığı meydana çıkacak.
Evet. Evet.
Yani şeker mahsulünden olduğu falan.
Şey,
Ee, Erzin
bunun yanında zarafat tatlı e, tatlısı varmış.
bunu şeyden yaparlardı. Kayısıdan yapılırdı.
Evet.
Üzerine şey pekmez dökerlerdi. O zaman şekere çok rağbet görmüyordu. Yoktu. Güçler de kimsenin yetmedi. Kayısının hoşafının katısına şey derlerdi. Zarafat diye söylerlerdi bazı yerlerde. O her yemekte bulunurdu. İşte kayısı kaynatırlar. Üzerine şeker dökerler.
Evet.
Dökerler. Adam çay, ceviz dökerler, üzerine dökerler. Böyle kaşıkla yerlerdi. Yemeğin arkasında tatlı bu olurdu.
Anladım. Ga- gasefe tatlısı varmış.
Evet. Bu, evet. Efendim?
Gasefe.
Gasefe, gasefe de aynı şekilde yapılır. Onu da yine kayısıdan ve erikten yaparlardı. Gasefe, gasefe de aynı yemek diye kullanılırdı. Bunlar süs yemek olarak kullanılırdı. Gıda için kendime pilavı, kendime çorbası, bulgur pilavı, bulgur çorbası.
Evet.
Bütün başlı yiyecekler, gıdalar buydu. Onun için adamlar doksan sene, yüz sene yaşıydı.
Anladım. Evet.
Şimdiki kimin ortalama yaş altmışa düşmemişti. O zaman ortalama yaş seksen doksandı falan.
Evet.
Tamam mı?
Anladım.
Şimdi bu bakımdan Erzincan'daki yemeklerin düğünlerde şey yapılır, sırın yapılır, börek yapılırdı. Bunu da herkes yapamaz, herkesin gücü yetmez. Size bir örnek bir şey anladım. bin dokuz yüz on dokuzda seferberlikten halk dönüp geldiği zaman bir düğüne seslenmişler kayınvalidegili.
Evet.
Bir köyün düğününe gittik diyor. Bunu enteresan diye anlatayım ki yani bilesiniz. Köyde de oğlu ne verecekmiş? Kadıncağız beş sofra kadınlara yemek koymuş. Yemekler koyuldu önümüze geldi.
Evet.
Her sofraya bir tane kaşık getirdiler. Ağaç kaşık, demir kaşık yoktu o zaman.
Evet.
Ağaç kaşık. Demişler hani kaşık demişler bundan yiyeceksin. Değişe değişe misafirler bir kaşığı alı koyuyor, öbürü bir kaşığı alı koyuyor. Demiş ki abla sen hiç mi bu kaşık yoktu ki böyle bir kaşığıyla bize bir sofra yemek yedirtirsin. Demiş ki abi köyü dolandım. Yanımızdaki Sırbız köyüne gittim, orayı dolandım da hiç kimse de kaşık yok ki getirek de kullanak.
Anladım.
Borç kaşık var, bunlar da borç buldum iki köyde. Tamam mı? Yokluk böyle bakın, yokluk nereden geliyor? Bunlar insanlar, insanlar şimdi şükrümüzü bilmiyoruz.
Evet.
Şükretmiyoruz. Nimet önümüze geliyor, o kadar varlık içerisinde yine diyor ki şu noksan bu noksan. Bugün evlerde kullanılan temizlik ilaçları bir, bir evin ilacı bir köyün bütün gıdasını karşılardı o zaman.
Evet.
E şimdi çeşitli masraflar haftada en aşağı şu kadar para gidiyor temizlik malzemesine, temizlik sularına, o kadar çeşitler çıkarttılar ki birbirlerine millet yarış ediyor. Herkes lükse kaçıyor şimdi.
Evet.
Allah sonumuzu hayırlı eder. Bunun sonunda bir kötü bir şey yokluk başlar ama Allah bize göstermesin inşallah.
Şimdi,
Evet ana kurban. Yemekleri ben bu bildiğim bu kadar. Bunun dışında böyle çeşitli yemek göremedik ki. Aklımızda tutak da diyek ya bu yemek de yapıyorlar, şunu da yapıyorlar.
evet.
Hoşaf.
Yokluk içinde anca bunlar vardı.
Yokluk içi, yokluk içinde bunlar vardı ana kurban. Başlayayım, başlayayım yemek, bulgurla kendime. Kendime de buğdadan oluyor, bulgur da bu kendime de.
Evet.
Bulgur da buğdadan oluyor. Başka ne yapsınlar?
Peki amcacığım e, bu yemekleri e, özlüyor musunuz?
Yemekleri hiç özlemiyor. Çünkü o kadar çeşit çıktı ki ona hiç sıra gelmiyor.
Evet.
Yeni yetişen gençler de onları hiç yemiyorlar.
Evet. Zararlı şeyleri yiyorlar hep.
Zararları yiyorlar. İşte böyle şekerli mekerli tatlı olsun ki zararlı olsun diye. Onu halbuki biz eskiden işitmiştik ki kendimin çorbasını yapın. Çocuk altı ay çocuğa süt yerine o çorbanın suyunu verin. Şimdi hesaplayan ki o kendimenin içerisindeki gıdalar, hangi gıdalar var ki bunu tavsiye ediyorlarmış eskiler. Ama gıdalar da anlamıyorlardı da hani vitaminleri anlamıyorlar diye.
Evet.
Şimdi bakıyorum ki kendime faydalı bir şeymiş demek.
Evet.
Tamam mı?
Bulgur yine o keza. Geçen gazetede okuyam diye ki bulgur bağırsakların bir numaralı ilacı, hastalıkların bütün temize çıkaran bulgurdur. E şimdi bulguru hiç kimse yemiyor. Kimse beğenmiyor ki. İlla pirinç olacak, pirinci de beğenmiyorlar. Sekiz dokuz çeşit pirinç var, en iyisi hangisi onu getirin diyorlar. Tamam mı?
Sağ olasın amcacığım. Bize çok yardımcı olsun. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah ana kurban.